Şimdi öncelikle merhaba arkadaşlar. Sizlere Adobe Fireworks C S beş ıı, kullanımını nasıl kullanıldığını, nasıl ıı, nasıl kullanıldığını ve nasıl uygulandığını göstereceğim. Bunları üstüne çalışacağım. İlk öncelikle şöyle göstereyim. Bir dosya menüsünden yeni, yani buradan yeni bir belge açmak istediğimiz için genişlik altı yüz elli yapıyorum ben. Size kalmış bir şey. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Yükseklik beş yüz, çözünürlük yetmiş iki. Buradan pikselleri seçiyoruz. Piksel. Burada tuval rengi, zemin rengi, yani zemin rengini ne yapmak istiyorsak saydam biraz bulanık gibi oluyor. Beyaz, beyaz oluyor. Özel, ben özelde hafiften gri seçtim. Burada da özel renk seçmek istiyorsak burada herhangi bir istediğimiz rengi seçiyoruz. Ve daha sonra tamam diyoruz. Burada açılıyor. Daha sonra sizlere şu menüleri tanıtacağım. Da ve daha sonra da uygulayacağım bunları tek tek. Şimdilik sadece size tanıtıyorum. Dosya menüsünden tümünü kapat var. Tümünü kapat dersek hmm, menü komple kapalıyor. Kaydet dersek sadece o ait olan klasöre kaydediyor. Farklı kaydet dersek e, herhangi bir istediğimiz yere kaydediyor. Daha sonra kolay ulaşabileceğimiz ya da kolay bulabileceğimiz yere kaydediyor. İstediğimiz yere kaydediyoruz. Ee, daha sonra burada hmm, burada görüntü ön izleme var. Yani metni, görüntüyü bize gösteriyor kendisi. Daha sonra düzenleme menüsünde ekle menüsü var. Ekle menüsünden ekle menüsünden burada sembol, nokta, dilim gibi, katman gibi metinleri eklemek istiyorsak düzenleme menüsünden ekle menüsünden ekle menüsüne tıklayarak herhangi bir istediğimiz şeyleri, noktaları, düğmeleri ya da sembolleri, uygulamaları ekleyebiliyoruz. Burada bul ve değiştir var. Herhangi bir işlemi kaybettik, bulamıyorsak, yani mesela yaptığımız uygulamayı bulamıyorsak bul ve değiştirden kolayca bulabiliyoruz. Hmm, yapıştır var. Herhangi bir istediğimiz bir uygulamayı ya da resmi falan yapıştırmak istiyorsak düzenleme menüsünden yapıştır. C T R L V zaten kısa yol tuşu. Hmm, sonra görünüm menüsünden hmm, yakınlaştır var, uzaklaştır var. Bunları zaten uygulama yaparken tek tek göstereceğim. Büyütme var. Ben yüz yaptım. Burada hani daha yakın görmek istiyorsak oradan tek tek bakabiliyoruz. Burada tümünü göster var. Tümünü göster dersek Tümünü göster dersek yaptığımız uygulamaların tümünü gösteriyor. Hmm. Burada başka seç menüsünden hmm, tümünü seç dersek yaptığımız uygulamaların ya da resimlerin tümünü seçiyor. Yani C T R L A tümünü, tümünü seçiyor yani. Seçimi kaldır dersek C T R L D zaten. Hmm, burada tersine çevir dersek yap, resmi mesela herhangi bir yaptığımız uygulamanın tersini çeviriyor yani. Hmm, Değiştir menüsünde tuval var. Tuval görüntü boyutu, rengi, yani zeminin boyutu, rengi, derecesi, ne kadar ya, nasıl yapmak istiyorsak, ne kadar şey yapmak istiyorsak onu yapıyoruz. Burada animasyon var. Animasyon da herhangi bir görüntüyü canlandırıyor, ayarlarını yapıyor. Yapmamak için kullanılıyor. Sembol, burada sembol, ıı, sembolü dönüştür, düzenle gibi işlemleri yapmak istiyorsak buradan yapıyoruz. Açılır menüde açılır menü ekle gibi işlemler buradan yapılıyor. Dönüştür var. Dönüştür herhangi bir, bir işlemi ya da uygulamayı ya da fotoğrafı yatay ya da dikey, ölçekli ya da yüz seksen derece döndürmek istiyorsak ya da saat yönünde döndürmek istiyorsak bu dönüştür menüsünden yapıyoruz. Yerleştir menüsünden e, ya da resmi veya, veya uygulamayı herhangi bir alta göndermek istiyorsak ya da öne getirip yukarı çıkarmak istiyorsak gibi işlemler yerleştirden yapılıyor. Hizala menüsünden herhangi bir resmi resmi sağa ya da sola, üst, yatay ya da dikey gibi hizalamak istiyorsak hizaladan, yani değiştir hizala menüsü. Yolu, yolu birleştir demek istiyorsak herhangi bir yaptığımız uygulamayı ıı, uygulamayı ondan ayırmak istiyorsak ayırmak istiyorsak zımbala diyoruz. Onu sadece olduğu herhangi bir seçtiğimiz seçtiğimiz noktayı almak istiyorsak kırp, o uygulamayı komple o uygulamayı kendinden ayırmak istiyorsak zımbala. Kesiştir, kesiştir de onu birleştiriyor. Birleştiriyor. Yani bunları yapıyor. Yolu birleştir. Yolu değiştir. Konturu genişlet ya da yolu daralt gibi işlemler. Yani herhangi bir resmi konturunu genişlet ya da bilmem ne yapıyorsa onları yapıyor. Şimdi arkadaşlar şuradan öncelikle bir resim ekleyelim.
Resim ekleyelim. Aç menüsünden Aç menüsünden evet. Olduğunuz gibi resmimiz önümüze geldi. Bu resimde filtreler menüsünden bulanıklaştır diyelim. Hmm. Filtreler menüsünden bulanıklaştır. Bu Gauss bulanık yaparsak burada ayarlar var zaten. Ne kadar bulanıklaştırmak istiyorsak oradan yapıyoruz. Bak böyle gördüğünüz gibi resim gittikçe bulanıklaşıyor. Ve buradan eski haline geliyor. Bulanıklaştırma Gauss bulanıklığı bu. Daha sonra hmm, daha fazla bulanıklaştır dersek böyle. Sonra hareket bulanıklığı var. Buradan ne kadar hareket ettirirsek öyle hareket bulanıklaştırıyor. Bu da mesafe. Mesafe bulanıklaştırması. Resmi mesafesini hareket ettiriyor. Mesafesini bulanıklaştırıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Bu da açısını bulanıklaştırıyor. Ne kadar açıyla olduysa. Daha sonra radyal bulanıklığı var. Bu da resmin görünümünü, kalitesini kalitesini bulanıklaştırıyor. Hareketini. Şöyle gördüğünüz gibi resmin hareketini, görünürlüğü bulanıklaştırıyor. Şu da bu da kalitesini. Şöyle kalitesini bulanıklaştırıyor. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yakınlaştırma bulanıklaştırması var. Bu da yakın, uzak bulanıklaştırması var. Bu da kalitesi. Resmin ne kadar kalitelisini bulanıklaştırıyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hmm, daha sonra filtre menüsünden keskinleştir var. Daha fazla keskinleştir. Hmm. Daha sonra keskinleştir şeyler menüleri var. Keskinliği azaltma maskesi. Şöyle resmin daha ne kadar kaliteli olmasını istiyorsak buradan keskinliğini ayarlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi biraz kenara çekeyim. Şöyle resmin kalitesini ayarlıyor. Bu piksel yarıçapısı resmin görünüm kalitesini ayarlıyor, pikselini. Ne kadar kaliteli olup olmadığını ayarlıyor. Parlaklığını yani. Bu eşik. Bu da hafiften karartıyor. Gördüğünüz gibi. Daha sonra parazit var. Eğer parazit eklemek istiyorsak, böyle bir şey eklemek istiyorsak, herhangi bir şekil vermek istiyorsak bu da parazit. Daha sonra renk ayarları var burada. Düzeyler, eğriler. Burada girdi düzeyleri mesela beş yapalım. Bu tonunu falan. Burayı da sekiz yapalım. Eğer otomatik yapmak istiyorsak böyle bir şey. Burada kalem var. Resmi herhangi bir şeylerini ayarlıyor. Burayı beş yapalım. Tamam diyelim. Sonra C T R L Z yapalım. Geri alalım. Daha sonra eğri var. Burada resmin görünümü gösteriyor. Eğri. Resmi nasıl durmasını istiyorsak yatay mı dikey mi? Bir daha gelelim. Şöyle yapalım. Girdi beş olsun. Çıktı beş. Tamam diyelim. Bu öyle. Sonra otomatik düzeyler var. Bu da otomatik parlak gibi bir şey. Daha sonra parlaklık konsantrası var. Kontrast. Bu, bu resmin parlaklığını ayarlıyor. Görünümünü, parlaklığını. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu kontrast, bu da resmin görüntü kalitesini ayarlıyor. Gördüğünüz gibi resmi nasıl şey yap-, görmek istiyorsak. Daha sonra <clears throat> resmi ters çevirmek, rengi ters çevirmek istiyorsak buradan.
Ton ve doygunluk var. Resmin tonunu ayarlıyor. Bu renk tonunu. Doygunluk var. Doygunluk da resmin daha olgunlaşmasını sağlıyor. Hani görüntü kalitesini olgunlaşma, rengini olgunlaştırması. Bu da açıklık. Res-, resim daha mı açık ya da kalitesi, görünüm kalitesi gibi ayarlıyor. Böyle kalitesi gibi bir şey. Ben bunu C T R L Z yapayım, geri alayım. Daha sonra hmm, bunları gösterdim. Burada yine biraz önce göstermiştim. Ton ve doygunluk. Görünüm, to-, resmin tonunu ayarlıyor. Doygunluk da resmin görüntü kalitesinin ne kadar olduğunu. Bu da resmin açısını ayarlıyor. Hangi kalitede şey olduğunu. Daha sonra metin menüsün, menüsünden font. Bu da yazı tipleri. Yazının nasıl olduğunu. Bu resmin boyutunu ayarlıyor. Hizala dersek sağ sol, yatay dikey, yatay dikey, yaslanmış gibi işlemler yapılıyor buradan metin. Yönlendirme var. O değil. Değiştir menüsünde açılır, maske, JPEG, dönüştür, yerleştir gibi hizala, yolları birleştir var. Burada C T R L A yapalım. Metin, ha, değiştir, yolları birleştir, zımbala diyelim. Burada işte değiştir. Burada yine filtreler menüsü var. Filtreler var. Burada yine biraz önce gördüğümüz gibi renk ayarları var. Biraz önce göstermiştim. Parazit var. Keskinleştir var. Gölge ve ışıma. Alt gölge.
Alt gölge, bu büyüklük, bu açısı resmin, bu yirmi, böyle alt gölge, gölge ve ışıma. Burada eğitim ver ve kabart, kabart işlemleri var. Yukarı kabart, böyle kabart işlemleri var. Daha sonra diğer bulanıklaştır var. Biraz önce gösterdim. Gauss bulanıklığı böyle bulanıklaştırıyor resmi, görüntü şeyini, kalitesini. Daha sonra seçenekler var. Tümü açık, tümü kapalı, tümü kapalı. Daha sonra gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi görünüm menüsü, yakınlaştır, uzaklaştır, büyütme. Burada büyüklüğünü ayarlıyor böyle. Biz yine yüz yapalım. Burada başka tümünü göster var. Gördüğünüz gibi. Burada ızgarayı göster. Resmin herhangi bir üstüne bir değişiklik yapmak istiyorsak böyle resmin ızgarasını gösteriyor. Izgarayı bitiştir var. Daha sonra düzenle var. Burada ızgarayı düzenlemek istiyorsak, yani pikselini düzenlemek istiyorsak tamam deriz. Izgaranın ne kadar büyük, ne kadar küçük olduğunu gösteriyor bize. Daha sonra kılavuz var. Kılavuzu göster, kilitlemek istiyorsak. Daha sonra düzenle menüsünden ekle, herhangi bir düğme ya da şey eklemek istiyorsak, gördüğünüz gibi düğme eklemek istiyorsak buradan oluyor. Hmm. Ya, ya da dikdörtgen dilim falan eklemek istiyorsak buradan buradan oluyor. Daha sonra bul ve değiştir var. Burada metni yazıyoruz. Herhangi mesela isim yazalım. Hmm, böyle yazalım. Tüm, buradan herhangi bir, bir şey unuttuysak ya da şey yaptıysak, bulamıyorsak onu buradan yapıyoruz. Hmm. Daha sonra Böyle geldi. Herhangi bir düğme ya da şey eklemek istiyorsak buradan biraz önce eklemiştim zaten. Düğme böyle düğme ekledik. Daha sonra kopyala var. Kes. Kes. Resmi herhangi bir yerine tutup bir şey kesmek istiyorsak kes düğmesini kullanıyoruz. Sonra çoğalt var. Resmi çoğaltıyor gördüğünüz gibi. İki tane oldu. Şöyle göstereyim. İki tane aynı resim. Şöyle çoğalt. Hmm, daha sonra çoğalt, ıı, klonla var. Böyle çoğalttı. Klonla da şöyle gördüğünüz gibi resmi klonluyor. Tek bir resmi kullanılıyor, tutuyor. Daha sonra belgeyi kırp diyoruz. Böyle tutuyor. Klonluyor resmi. Hmm, Daha sonra dosya menüsünde kaydet var. Farklı kaydet. İçe aktar var. Resmi aktarmak istiyorsak bir yere bunu kullanıyoruz. Hmm, sonra başka şurada aç menüsü var. Herhangi bir fotoğrafı açmak istiyorsak böyle seçip fotoğrafları açabiliyoruz menüden, dosya menüsünden. Farklı kaydetmek istiyorsak herhangi bir istediğimiz yere, bilgisayarıma da olur, kitaplıkta ya da masa üstüne, nereye kaydetmek istiyorsak, farklı kaydetmek istiyorsak oraya kaydediyoruz. Hmm, Sonra şablon olarak kaydetmek istiyorsak herhangi bir mobil ya da web gibi doküman gibi sayfalarımıza kaydetmek istiyorsak şablon kaydet olarak kullanıyoruz. Yeni bir belge açmak istiyorsak buradan bu belgeleri ayarlayarak genişlik, yüksek çözünürlüğünü ayarlayarak ekliyoruz. Daha sonra daha sonra burada yönlendirme butonu var ama o da açılmadı. Daha sonra seç menüsünden tümünü seç dersek yaptığımız işlemin tümünü seçiyor. Seçimi kaldır diyorsak tümünü kaldırıyor. Benzerini seç dersek tek bir istediğimiz işlemi seçiyor. Tersini seç dersek Olduğum şeyin tersini çeviriyor. Geçiş yumuşatma, bu bir daha hata verdi ama. Pencere menüsünden de yaptığımız özelliklerin hepsi var zaten. Sembol özellikleri. Burada tuval boyutu var. Resmi tuval yani açılış boyutu. Gördüğünüz gibi resim bak çoğuldu oldu. Burada yeni bir belge açması istiyorsak buraya tıklıyoruz ya da kaydetmek istiyorsak belgeyi kaydet butonu var. Herhangi bir dosya açıp yeni belge oluşturmak istiyorsak dosyaya tıklıyoruz. Aç menüsü var. İçe aktar. Bunu gösterdiğim gibi biraz önce içe aktarıyor. Burada dışa aktar. Burada yazdır var. Metni, belgeyi yazdırmak istiyorsak. Burada geri al var. Yaptığımız işlemleri geri alıyor. Bu ileri alıyor. Yeniliyor yani. Bu geri alıyor. Bu kesiyor. Bu kopyalıyor. Yapıştır. Şu kes var. Bak kes, kes al. C T R L S Z yapıp geri alıyoruz. C T R L Z geri al. Yapıştır var. Herhangi bir metni işlemi yapıştırıyor. Grupla var. Burada grupla. Burada konturu düzenle. Mürekkep miktarını ayarlıyoruz. Ne kadar harcamak istiyorsak. Bu aralık var. Bu doku. Resmin dokusunu ayarlıyoruz. Kenar dokusunu ayarlıyoruz. Burada kenar efekti nasıl olmasını istiyorsak dalgalı ya da beyaz. Ben dalgalı seçeyim. İpuçları bir tane olsun. Bunlar kapalı olsun. Tamam diyelim. Bak gördüğünüz gibi ayarladı. Ayarladı. Burada öne getirmek istiyorsak öne getir, öne götür, geri getir falan gibi işlemler. Burada grafik var. Grafik işlemleri var. Herhangi bir şey. Saatin aksiyonda doksana falan döndü ne gibi işlemler var. Burada bak doksana döndürüyor. Burada alt resmi olduğu yerden doksan derece döndürüyor. Ben yine eski haline getireyim.
Bu da aynı. Yine saat yönünde doksan derece döndürüyor. Bu yatay çevir. Herhangi bir resmi yatay çeviriyor. Bu dikey çevir. Resmi dikeyine çeviriyor. Şimdi arkadaşlar benim anlattığım bu kadar. Şimdilik bu kadar. Part ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.